İşaretini koymuş. Aşağıdaki yığma mezardan kimsenin haberi yok.
Sana değil, sana değil. Gel.
Şey mi var? Domuz mu var yukarıda?
Köpek gelmişti başka köpek.
He.
Ona... Gel Çakır. Ha ona çok iyi. Onu sezdi oradan gelirken. Sana çokmaz onu.
Yok yok, bana değil zaten. Hani şey başka bir şey mi geldi diye baktım.
Yok ya, ne gerçek. Ben buralarda gezeyim gün boyu akşama kadar. Mantar arayayım, bir şeyler yapayım.
Ama şey güzel. Toprağı güzel. Yine orman. Mantarlara bakın arkadaşlar. Burası orman.
Evet enişte. Hangi şey? He?
Burası yığma taş gibi görünse de şu anda bak görüyor musunuz blok taşlarını?
Ne biliyor?
Yaşantıyı gösteriyor.
Götür işte oralardan dolan öyle geçiyor.
Geldik. Şuraya bakacağız. Şöyle gelelim. Yes. Bakın arkadaşlar şimdi konuya bakın şimdi.
Seninki o şeyden beri dolandı öyle mezarlığına
Arkeologçuluk oynayan arkadaşlar iyi dinleyin. İşarete ihtiyaç yok. Her zaman söylüyorum. Gördünüz mü? Bakın burası yığma. Yığma. Yani anıt olarak geçer burası. Anıt mezar var burada. Bak şurada anıt mezar var arkadaşlar. İnternet nasıl bu arada? Bakın görüyor musunuz taşlar nasıl yığma?
Taşların yığmalarını görüyor musunuz? Hani diyoruz ya, yığmaların taşları eşit olacak. İşte efendim söyleyeyim, çakılsa çakıl, topraksa toprak hesabında. Bu bölgeden bölgeye değişir. Onu söyleyeyim size. Yani burada çakıl yığma arayamazsınız. Çünkü burası bir şöyle aşağı doğru olduğu için burada çakıl yığma yapmazlar. Arkadaşlar çakıl yığma yapmış olsalar da şimdiye 10 defa burası gitmişti.
Bir mantar buldum.
O mantarlar şey mi? Yeniliyor mu?
Anlıca bu.
He.
Bu mantar çok güzeldir hocam. Böbrek temizlemeye birebir bu.
Allah Allah.
Vallahi bundan bir 5-6 tane yediğin zaman her şey değişiyor.
Her yerde işaret yok. Gerek de yok. Sen Kartal buradaki anıt mezarı gördün mü? Orada anıt mezar var.
Güzel mi hocam?
Güzel.
Murat sana mantar vereyim ya.
Kanlıca mı? Hocama verelim götürsün.
Yok ya.
Hocam bu var ya normal mantarın 10 katı mesela.
Bulsak bir iki beş on.
Bak. Getir Zalik abi gösterelim.
Şey anlattı dayıcım.
Bu gerçek diyorum bak. Bunu yediğin zaman, bu mantarı yediğin zaman böbrekleri öyle bir temizliyor ki su dökünüyorsun ya.
Şurası böyle turuncu gibi.
Lan ne oldu bana? Hastalandım sanıyorsun. Canlı yayın olsun canım, ayıp bir şey konuşmuyor ki.
Yani. Tabii ki canım.
Sanıyorsun ki hastalandım böyle kıpkırmızı. Bunu sorduk, araştırdık.
Temizliyor yani.
Temizliyor hocam.
Sanki Murat şurada da bir şey var lan.
Nerede? Bura mı?
Kartal, senin ismin Murat değil mi? <laughs> Kartal Kartal diye konuşuyoruz.
Oraya baktık ya. Deminki baktığımız yer değil mi hocam orası?
Evet.
Tamam, ona baktık ya.
Buradan şey çıktı.
Allah Allah. Ayı mı?
Ne iyisi? Bir şey çıktı. Buradan bu tarafları. Herhalde balı var. Evet, sen bunu kaydettin. Bak şurada bir tane mezar var. Gördün mü?
Şu mu?
Heh.
Bizim başladığımız yer bura mı abi? Elle şey mi o? Dokunmatik mi?
Dokunmak. Bak arama hattı 4 demiş, darbe 3'te. Değil mi? Derinlik ne diyor bak.
Yerleşim yeri arkadaşlar burası zaten. Burası Samsun. Biliyorsunuz ki liman ticareti. Bu arkadaşlar bizim şey, neydi onun adı? Koruyucu arkadaşlarımız. Av köpekleri bunlar. Dayıcımın 5-6 tane var. Müthiş av yapıyormuş. Bak orada yatıyor bir tanesi. Bakın burası Samsun. Ticaret merkezi olan şey, gemi ticareti yaptıkları yer. İleride de zaten kervan yolumuz var. Kervan ticareti için. Yani bölge medeniyetler olarak çok çok güzel bir bölgedeyiz şu anda. Hem zirvedeyiz. Ha, şunu söyleyebilirim. Buranın zenginlik kısmı aşağıda. Onu söyleyebilirim. Hani Akropol diye bahsettiğimiz zengin var ya. Zengin eski medeniyetlerin zengin kısmı aşağıda. Ama bu bizim bölgemizde de şu anda zengin burası. Toprağı da zengin. Tarım olarak, yani eski medeniyetlerdeki tarım olarak toprağı da zengin. Yaşantısı da zengin. Bence çok güzel bir bölgedeyiz. Onu söyleyebilirim. Güzel bir bölge yani. Zenginlik bakımından bakıyoruz değil mi? Eski medeniyetler, şu anki şeye göre bakmıyorum. Hani manzarası güzel demiyorum arkadaşlar, bakın. Manzarasından bahsetmiyorum. Hemen mesela şuradan indik. 2 dakika. Bakın arkadaşlar orada görüyorsunuz. Benim gösterdiğim yeri çekiyorlar. Hemen bir üstte şurada bir yer daha göstermiştik. Oymasına gerek yok. Mezar var gibisinden. Şurada bir tane mezarımız çıktı. Onu söyleyebilirim. Şu anki baktıkları yerden de mezar çıktı. Ama boş mu dolu mu onu bilmiyorum. Onlar kendileri söyleyecek. Bu arada cihaz Kartal'ın bizzat kendi cihazı. Yani bizi davet eden arkadaş var ya. <coughs> Onun kendi cihazı arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hani efendime söyleyeyim, yok gördüğümüz yerlere bakıyoruz da efendime söyleyeyim cihazcı arkadaşlar bilmem ne. Kendi cihazı. Kendi cihazı düşünün yani. Ben yer gösteriyorum, o kendi cihazıyla bakıyor.
Bizim işimiz mezar yeri bulmak. Yani ben her zaman söylüyorum. Benim için araziye çıktığımız zaman mezarın yerini bulmakta sorun yok. Önemli olan mezarın içerisinde malzeme var mı yok mu? Bu önemli. Buna da eğer kendi cihazınız varsa onunla bakıyorsunuz, yoksa çağırdığınız cihazcı arkadaş bakıyor. Ben hiçbir zaman işte burada yoksa varsa yok de, şu olsun bu olsun asla demedim, demem de. Çünkü cihaz kullanan ben değilim. Onu söyleyeyim. Aslında buradaki arkadaşlar, şu anki mesela ölçüm yapan cihaz, Kartal'ın kendisi, adam beni teyit ediyor şu anda aslında. Düşünün yani. Yani beni teyit ediyor. Ha, internet bazen çekmeyebilir. Bu konuda yapacak bir şeyim yok. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Bak geldi bir tane daha. Bakalım bakalım. Anıt var burada. İkisi de boş mu?
Gösterdim hocam yani.
Tamam. İster aşağıdan yukarı çıkın, ister yukarıdan aşağı çekin. Şu taş var ya aşağıdaki. Şu dikili taş gibi görünen yer var ya. O ve üstü. Onun yanından üste tarafa doğru çekeceksiniz.
Tamam.
Nasıl siz ayarlayın çekiminizi.
Arabadan geçelim bak.
Burası anıt mezar.
İnşallah soygun olmamıştır hocam.
He?
Allah soygun olmamış.
Taş yığma hocam bura.
Ya yığma değil aslında. Sadece anıt için yığmışlar ama taşlar gitmiş. Bak bu taşların hepsi blok taşı gibi kesilmiş, görüyor musunuz önünüzdeki taşlar? Burası hep yapıymış burada. Anıt olarak yapmışlar ama sonradan yıkılmış. Kartal, bundan sonra yürüyerek mi geçeceğiz, arabayla mı geçeceğiz?
Araba.
Araba, tamam. Gördün mü anıtı? Bak o <clears throat> taşlar kesim anıt olarak. Göstereyim ben size.
Böyle bir ufaktan biri taşları atmış.
Bu üstten istediği kadar taş atsın, giremeyecek. Bunlar üsttekiler sadece anıtı simgeleyen taşlar. Mezar çok aşağıda olur. Yani şurayı temizlesen bile şu aşağıdaki yer var ya abi. Şu köpeğin bak en öndeki köpek var ya. Orası toprak seviyesi bunun aslında. Yani şurası sadece yığma.
Toprak seviyesi.
Şurası tabii burası yığma bak şurası. Burası anıt için yapılan bir yığma burası. Normalde burası yıkılmamış olsaydı, insanlar burayı yıkmamış olsalardı şöyle güzel bir anıt yapı görecektiniz burada.
Bazı bu ormanlarda çok var. Belki de öyle, onu öyle yani uçurmuşlar onu.
Olabilir. Çünkü zamanında şey yapmışlar.
Baksana şu duvarlar.
Göçürmüşler buraları. Ama yığım olarak geçmez. Anıt olarak geçer bunlar.
Gel.
Şöyle yukarıya çıkayım. Bir güneş açıyor, bir şey yapıyor. Orman da çok güzel ya.
O çamla dikme hocam.
Bakayım. Yukarı doğru mu geleceksin? Evet. Yukarı doğru gel. Odayı yakaladığın zaman eğer bir şey varsa aşağı doğru iner, tünel yakalarız. Tünelle giriş var çünkü. Sen ilk önce odaya bakın. Malzeme varsa tüneli ondan sonra yakalayalım.
Bu yüzden getiriyorum, anladın mı?
Malzeme yoksa tünele gerek yok.
Bu şeyde bizim abi uyanında da bir kilise yeri var hocam. Temelini atmışlar. Şu kadar yükseltmişler. Öyle başlık almışlar.
Kilise mi?
Evet.
İki kilise mi var, tek kilise mi var?
Burada 3 tane kilise.
Yok yok, alt alta.
Ha orada.
Mesela şimdi şöyle anlatayım ben sana. Şu hemen şu üstümüzde bir kilise var diyelim.
Orada Üç Ermenler dedikleri yerde bence 3 kilise var.
Yok yok, şundan bahsediyorum Kartal. Mesela şurada 50 metre yukarıda bir tane kilisemiz var.
Evet.
Şurada da bir tane kilisemiz var. Yani ikisinin arası böyle 30 metre, 40 metre, 50 metre arasında iki kilise var mı burada?
Yok.
Yok mu?
Şimdi bir kilise var şu ileride.
Bir kilise 150 metre aşağıda, birisi burada.
Dur dur.
150 vardır.
Yapısı da olabilir. Manastırı çözmek için söylüyorum. Manastır kiliselerini.
Bence orası şu Üç Ermenler dedikleri yer manastır.
Bak Acısu'da var. Ondan bu arada var bir tane abi aşağımızda olan. Bir de abi bizim Mehmetgil'in evinin uyanısında var. Duvarları ha böyle.
İbadet kilisesi önemli değil. İbadet kilisesi ise hiç uğraşmaya değmez. Ama manastır kilisesi ise dediğim gibi
Bura şeymiş hocam. Duyduğumuz, araştırdığımız kadar Partikmiş yani şey yönetiyor, öğrenci yetiştiriyormuşlar burada.
Manastır olması için. İşte öğrenci yetiştiren yere manastır derler.
Evet abi altta o. Bunu yalnız yıktılar.
Altta mı? Ya yıkılması önemli değil de. Ama iki tane olur orada. Manastır kiliselerinde iki tane olur kilise. Bir üst olur, bir alt olur. Acaba yıkıklardan dolayı mı görünmüyor?
Şimdi şöyle onu biz
Şey mi kovalıyor?
köpek bir şey bu.
Aynen.
Benim kayıp köpek de olabilir.
Evet, bir şey kovalıyor şu anda.
Sen adı ne diye? Burada geçen günde geldi adamlar. Bu kilisenin buraya. Aynı böyle bir sırtlaması var. Taşlı yer. Adam gitti o taşın orada bir yerde giriş var dedi. Biz hiç inanmadık ona. Çok uğraştık hocam orada biz mahvolduk. Bizi bitiren orası oldu.
Yani ibadet kilisesi hiç uğraşmaya gerek yok.
Yok orası ibadet değilmiş. Orası öğrenci yetiştirme.
Tamam, manastır. Manastır dediğin zaman iş görür. Ama
Daha yeni duruyordu. Bir seneye kadar duvarları falan hep duruyordu.
işte tek olmaz ya o. Tek kilise olmaz. Onun mutlaka bir tane daha olması lazım.
Ya yerleşim yeri var. Altta bir şey daha var. Belki de o da şey. Biz papazın evi yeri diyor ama.
Ha, tamam işte. Altta bir tane daha var değil mi? Tamam. O zaman manastır.
Oradan ben bir şey çıkardım sen de adını.
Papazın evi öyle olmaz yani. Zaten papazın evinde ne arayacaksın abi?
Şöyle fırın ağızları var ya, fırında öyle yuvarlak taş.
Evet.
Öyle bir taş çıkardım. Duruyor orada o taş.
Tamam işte bizim istediğimiz iki kilise. Manastır kilisesi derler ona.
Ha, o zaman oradaki ama orada doğru mantıklı çok büyük bir yer o.
Tamam, manastır kilisesi olacak zaten.
Diyorlar ki papazın ev yeri burası.
Yok ya, papazın evi diye bir şey yok ya.
Oradaki kilise.
Kim söylüyorsa yalan söylüyor onu ya.
Bir tane daha atalım mı benim ayağımı?
Papazın kendi evi mi olur ya? Bugünkü cami imamı neyse o zamanki şeydeki papaz o işte.
Olabilir. Yalnız burada hocam bu kiliseden hiç kimse bir şey alamaz.
Manastır kilisesi derin olur abi. Yani malzemesi derinde olur. Zaten yüzeydekilerini aldılar. Çoğunu aldılar, götürdüler.
Ya buradan çıktı mesela o çarmanla dediğimiz yerden. Dedem rahmetlik şey diye. Böyle bir kanal var ha, o kanal gibi. Yatardım diye kafamı diye vurdum diye uyurdum diye.
Taşa.
He. Taş da işte kanalın içindeymiş. Burada çoban mal gidiyor. Yukarıdan da kütük getiriyorlar öküzlerle. Önceden sürgütme geliyor.
Evet.
Adam öküzün önünde giderken oraya bir vuruyor abi.
Alttan çıkıyor.
Mal çıkıyor ama adam bilmiyor. Geçip gidiyor.
Hmm.
Çobanın biri de çıkıyor oraya mal giderken bunu görüyor orada. Hep para yayılmış. Ulan bunu dili tutuluyor ama bu çantaya çoban çantasına dolduruyor. Gidiyor başta dedemgilin evi var. Bu eve gidiyor. Lan sana ne oldu diye konuşamıyor. Sadece böyle yapıyor. Ellerini kurt gördüm diyor. Uyanıyor mu söylemiyor. O adam çobanlığı bırakıyor. Buradan iniyor Samsun'a.
Bu o yanda, bu yanda yiye paraları.
<laughs> Helal olsun abi, yesin.
Vallahi pavyonlarda, barlarda, şurada, burada vallahi.
En güzeli zaten. Efendim? 3 oda. Malzeme var mı? Önemli olan o. He? O zaman bir aşağı iniyoruz, şeyini yapıyoruz. Tünelini ölçüyoruz.
Adam en son benim gibi simit satmaya başladı.
<laughs> Abi normal. Tamam, arka arkaya. Bana bak. Şşt.
Bırak, bak oğlum bak, bırak.
<laughs>
Gel, bu çok aksi.
Aa,
Bu şöyle aksi, bunun yanında şimdi başka köpek seviyorsun ya.
evet.
Bu köpek yer köpek.
Kıskanıyor mu? Oo.
Ah şimdi tam pozisyon oldu. Değil mi lan?
Daha demin zaten havlayarak gelen buydu değil mi?
Ne oldu?
Kıskanıyor bu ya.
Çok kıskanç bu. Tamam bak onu koymuyor buraya göre.
Evet.
Çakır git oğlum sen.
<laughs>
Döveceğim.
İhlal yedik arkadaşlar. Yayını kapatıp tekrar açıyorum.